Tüm izleyenlerimize hoş geldin diyerek ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi ileterek yayına başlıyoruz.
Señoras y señores, bienvenidos al partido de hoy.
Gördüğünüz üzere her şey hazır. Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor. Seslerin ve renklerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Ve başladık. Xabi Alonso, Zico, Baresi, Mbappe. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Messi. Çok önemli bir müdahale. Kaleciye dönüyorlar. Mbappe. Zico. Gol şansı. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Hemen müdahale etti. Baggio.
Rummenigge istediğini başaramadı. Baggio. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakip.
Bitirmek istiyor. Top boşta. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Mbappe kurtulmayı başardı. Rakibe izin vermiyor. Xabi Alonso. Galatasaray henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Zico güzel bir boşluk yakaladı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Zico. Neymar. Zico. Zico! İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Zico. Zico ezili rakibiyle karşı karşıya. Mbappe çok yerinde bir müdahale oldu.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topu hazır ol. Şut deniyor. Topu uzaklaştırdı. Güzel oynadı. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Neymar. Mbappe. Umuyoruz bir şey yoktur. Kaba kuvvet işe yaradı. Zico. Olmadı. Topu kaptırıyor. İsabetsiz bir pas. Evet. Depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Can sıkıcı bir durum. Müthiş top. Bitirebilecek mi? Eyvah! Çok kötü pas. Ortaya müdahale geldi. Korner. Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Rummenigge değerlendirebilir. Gol! Galatasaray'ın golü. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Galatasaray bir sıfır öne geçiyor.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Etrafında kimse yok. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Güzel okudu. Zico. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Maçta bir sıfırlık skor var. İyi okudu. Etkili bir hamle. Neymar. Messi. Neymar. Bergomi. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan. Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
Galatasaray ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. Aksiyon kaldığı yerden de iyi vurdu. Muhteşem bir kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Ani bir kontratak şansı. Kaleye ve top ortada. Messi. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Davetkar bir top. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Şimdi kontratak zamanı. Neymar, Messi, Bergomi. Galatasaray tek farklı önde. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Bitirebilir mi? Göz korkutan bir deneme.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Yakalayabilir. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik. Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
La cantidad de espectadores de este partido fue de veintiocho mil quinientos noventa y nueve.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Mbappe topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Xabi Alonso. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Müdahale hiç gecikmedi.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Güzel yakaladı. Neymar. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Mbappe! Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Evet, pas enfesti. Boşa gitmesi hiç hoş olmadı.
Evet, hakem oyunu durdurup az önceki faul için kart gösteriyor.
Hay un cambio en el campo de juego. Número nueve, número veintiuno, número veinte, número veintitrés, número seis, Messi.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Entran número quince, número diez, número once, número diecisiete, número veintidós.
Ve müdahale geldi. Şut çekiyor. Gol! Geri döndüler. Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor. Kaçırması daha zor bir fırsat.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Denilson sol kanattan güçlü bir hücum. Nefis bir müdahale.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Ve şut! Çok önemli bir müdahale. Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor.
Tehlikeli bir pas. Güzel karşıladı. Önemli bir müdahale. Ve top uzaklarda. Ljungberg. Herkes iş başına. Zico çok uzağa bakmıyor.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Gullit. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Se van a jugar dos minutos de compensación.
Gullit! İki dakika eklendi. Denilson kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Çok güzel gördü. Kaleyi deniyor. Top boşa çıkıyor. Sonuna kadar kovaladılar. Geri dönüşlerini taçlandıracak nihai fırsatı kaçırdılar. Maç berabere bitiyor. Maç beraberlikle sonuçlandı. İki taraf da hünerlerini gösterdi ve pes etmedi. Mbappe maçın adamı ödülünü alıyor.
Señoras y señores, saludemos al cumpleañero con un fuerte feliz cumpleaños.
Hak etmediğini söylemek zor olur. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin? Galatasaray
Maçın bazı kısımlarında güzel bir oyun oynadı. Umut veren yeterli sayıda tak.